Trabzonspor, Vanspor. Kuzenler bana şans dileyin lan. Aramız bozuk, kanımız değil. Başarılar Vanspor. Laflara bak laflara. Ulan bekle sen bekle. Biliyorum ben sana ne yapacağımı. İyi olan kazansın kuzen. Herkese bol şans. Ne demek iyi olan kazansın lan? Bana neden şans dilemiyorsun? İyi olan kazansın işte oğlum, bana ne? Ligde bana çelme takarken iyiydi ya. Ne diye şans dileyecekmişim sana? Al birini vur ötekine. İkiniz de görürsünüz oğlum. İkinize de göstereceğim gününüzü ben. Ligin ikinci yarısı ikiniz de evime geleceksiniz. Sabırsızlıkla bekliyorum o günleri. Kuzen maça hazırsın değil mi? Vanspor deyip de geçme bak, adamlar yükselişte. İkinci ligden birinci lige yükseldiler. Küçümsersen içinden geçerler. Benden uyarması. Ben çok iyi biliyorum o işleri. Kuzen şimdi senden de akıl almak ne kadar sağlıklı bilemedim yani. Van ne yaptın oğlum, hazır mısın maça? Van deyince de garip oldu lan. İbrahim Tatlıses geldi aklıma. Kuzen hazırım diye düşünüyorum ama göreceğiz bakalım. Kuzen bu Trabzon tehlikeli bak. Ben geçen sene ligden düşerken hiç acımadılar. Dört tane sapladılar bana. Senin hesabını sorarım kuzen ben ona, hiç merak etme sen. Kuzen ligden düştüm ama geçen sene bu beni hiç yenemedi. Videodan sonra işin sırrını söylerim ben sana. Tamamdır kuzen, teşekkürler. Kuzen bu manyak bana kendi evinde beş tane sapladı. Kendi evinde oynarken bunun bütün oyuncuları Arap'ta kafesteki eleman vardı ya, Carlos. He işte ona dönüyor.
Carlos gelsin. Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan. Şaka mı lan bu?
Sen benim Adana'ma nasıl beş tane saplarsın lan? Oğlum sakin ol lan, atar gider yapıp adamı gaza getirme şimdi durduk yere. Hadi oğlum hadi, hazırsan oynayalım artık şu maçı. Daha Göztepe maçına hazırlanacağım. Kuzenler gidiyorum ama başıma bir şey gelmez değil mi lan? Türkiye Kupası'nda çok önemli bir galibiyet aldım kuzenler. Vanspor'u iki sıfır yendim. Oğlum Vanspor'u yendiysen tamam, ligi, Süper Kupayı, Türkiye Kupası'nı hepsini sana verelim hemen. Vanspor'u herkes yenemez kuzen, nasıl başardın bunu? Bize de bu işin sırrını ver. Geç sen dalganı geç. Sene sonunda da bütün kupaları topladığımda bakalım böyle konuşabilecek mi? Neyse seninle uğraşamayacağım. Eee siz ne yaptınız kuzenler? Kuzen biliyorsun biz Avrupa'da oynuyoruz. Bir de gelip Türkiye Kupası'nda eleme mi oynayacağız? Hadi siz Avrupa'da oynuyorsunuz. Bu kara kartal ne ayak? Oğlum zaten Avrupa'dan elendim. Türkiye Kupası'nda da eleme oynayıp oradan da mı elenmemi istiyorsun? Bu nedir arkadaş ya? İyi ki bir kere düştük, bir tane sevenimiz kalmamış. Neyse lan, ne yapıyorsanız yapın. Sonuç olarak ben Türkiye Kupası'nda gruplara kalmayı başardım. Bundan sonrasını sıradaki kurbanlarım düşünsün. Liderlerin kapışmasına hoş geldiniz kuzenler. Sarı köşede Süper Lig lideri Galatasaray, beyaz köşede Konferans Ligi lideri Samsunspor. Hazırsanız şov başlasın. Ulan şu Beşiktaş'a puan kaybettiğimden beri gün yüzü görmüyorum arkadaş. Samsunspor'u yenip yeni bir galibiyet serisine başlamam lazım artık. Aynen kuzen, bana da bir çıkış lazım. İki haftadır berabere kalıyorum. Bu maç gücümü kanıtlayabilmem için gayet uygun bir maç. Fenerbahçe Konferans Ligi lideri Samsunspor'a başarılar diler. Haydi kuzen, kazan şu maçı, ürküt A Y K'yı. Laflara bak laflara, kendi halledemedi yine başkalarından iş beklemeye başladı. Oğlum sen ne yüzsüz bir herifsin lan.
Havadaki beraberlik kokusunu alabiliyorum kuzenler. Bu maç berabere bitecek ama kazanan ben olacağım. Berabere kalın ki Galatasaray'la puan farkım kapansın, Samsunspor'la olan puan farkım da açılsın. Ulan son zamanlarda osursak buna yarıyor. Bu nasıl iş ben anlamadım arkadaş. Senin ne planladığın hiç umurumda değil. Aslında Süper Lig bile umurumda değil. Ben sadece bu maçı kazanıp A Y K maçına moralli çıkmak istiyorum. Ben de öyleyim oğlum. Şampiyonlar Ligi varken kim sallar Süper Ligi? Ben de bu maçı kazanıp Monaco deplasmanına moralli gitmek istiyorum. O zaman iyi olan kazansın diyelim mi kuzenler? Yiyin lan birbirinizi. İşte bu be, işte bu. Aranan Sané artık online. Bir gol, bir asist. Leroy Sané. Kuzen senin bu Osimhen nasıl bir yaratık ya? Ulan dakika doksan artı iki olmuş, rövaşata golü atıyor hala. İnsan azıcık yorulmuş gibi yapar arkadaş. Alo müdürüm, ne oldu bizim sakatlar? Hala umut yok diyorsun. Müdürüm o zaman iyi bir hamamdan rezervasyon yaptıralım da bizim şu Arda'yı keseleyelim güzelce. Bunda kesin kuru yer kalmış müdürüm, ben artık eminim. Adamı iki sıfır iken oyunu aldık, iki iki oldu, oyundan çıkarttık, üç iki yaptık. Nasıl oğlum, haram puanların tadı güzel mi? Ne saçmalıyorsun oğlum sen? Görmedin mi her hafta olduğu gibi hakemler beni doğramaya çalıştı yine. Ama her şeye rağmen yine de kazanmayı başardım. Puanımı ver lan, puanımı geri ver. Ulan eskiden bu işler çaktırmadan yapılırdı, artık göz göre göre yapılıyor. Resmen penaltım çalındı kuzenler. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Aynısı Real Madrid maçında da oldu oğlum, orada da vermediler zaten. Niye bu kadar dellendin anlamadım yani. Ayrıca ona rağmen pozisyonu görünce ben bile penaltı dedim. Ama hakem neyi düşünüp de vermedi? Git ona sor, bana niye çemkiriyorsun? Ulan bana bak, beni dellendirmeyin. Alırım bavulumu giderim bu ligden, bu ligin heyecanı heyecanı kalmaz. Ulan benim eski oyuncumla bana goller attın, bir daha atar gider mi yapıyorsun bana? Ayrıca senin başkanın demedi mi sana gününde olursa içinizden geçer diye? Beklediğiniz gibi içinizden geçti, daha ne alıyorsunuz? Bırak kuzen, Allah'ından bulsun, boş ver. Sen ne anlatıyorsun oğlum, sen ne anlatıyorsun? Sen sanki bundan çok mu farklısın? Al birini vur ötekine, yıllardır ligin içine ettiniz lan. Trendyol Süper Lig out, Tiyatro Süper Lig in. Selam Başak, ben geldim. Oo Fener Efendi, bu haftaki kurbanım sensin demek. Yavaş yerler yaş. Son yedi maçın hepsinde yendim oğlum seni. Nereden geliyor bu özgüven? Nuri hocam bir şeyler deneyecek kuzen. Eski günlerimize dönmemiz lazım, böyle olmuyor. Ben bu maçı kazanayım, yediyi sekize bağlayalım. İstersen sen öbür hafta bu kalemini dön. Şimdi bir şey soracağım. Neden sekize bağlıyorsun da dokuza bağlamıyorsun acaba? İlla gel beni Türkiye Kupası'nda yen diyorsun yani. Ya oğlum sen nereden çıktın şimdi? Çekil kenara, ayak altında dolaşma. Senin hesabını kesip gönderdim ya, ne çabuk unuttun. Uğraşamam şimdi seninle. Ama ben seninle uğraşırım Fener Efendi, hiç merak etme. Ulan Başak bana bak, Galatasaray hakem kankileriyle maçını kazandı. Şu an hiç sürpriz yaşayacak durumda değilim. Korkmana gerek yok kuzen. Sen ne olduğunu anlayana kadar ben puanları alıp seni gönderirim hemen, hiç merak etme. Tamam lan Başak Efendi, bunu sen istedin. Ama maç sonu ağlamak yok, şimdiden anlaşalım. Yürü lan sahaya. Şimdi ne oldu yani? Bir puan aldığında başın göğe mi erdi? Bir puanı bozdursan sakız alamazsın, Bitcoin'e yatırsan yirmi senede katlayamazsın. Şampiyon mu olmaya çalışıyorsun, kümede mi kalmaya çalışıyorsun? Bir puan lan bir puan hiçbir işine yaramayacak ama beni şampiyonluktan ettin. Fener'im bir söz var, bilir misin?
Bir şampiyonun yüreğini asla hafife alma. Öldü sanarsın, gelir içinden geçer bakar kalırsın. Adam sana maç önü gıybet videosunda söyledi oğlum. Nuri hocam bir şey deneyecek dedi. Eski günlerime geri dönmek istiyorum dedi. Nuri Şahin çok kral adamsın çok. Ulan Galatasaray derbisi var diye Fenerbahçe puan verdim. Üstüne gittim Galatasaray'a da puan verdim. Şimdi Bren deplasman öncesi moral bulayım dedim ama darma duman oldum. Ulan gidip ona da puan verirsem kapatırım vallahi kulübü. Oğlum sen ne fantezi takılıyorsun, anı yaşasana, sonraki maçını niye düşünüyorsun? Kuzen full fokus o anki maçına odaklanman lazım. Diğer maçını da sonra düşüneceksin. Ben mi öğreteyim bunları sana? Lan oğlum utanmasan küme düşeceksin neredeyse. Kendi aklın varsa kendine sakla. Benimle uğraşma, sinirlerim tepemde zaten. Sen neye gülüyorsun acaba? Lan bana bak sakın. Onu sakın aklından bile geçirme. Ben belki Bitcoin'de hali ne olacak diye düşünüyorum oğlum. Ne biliyorsun benim ne düşündüğümü? Şaka şaka. Tam olarak senin aklından geçen şeyi düşünüyorum. Düşene bir tekme de ben vurayım diyorum. Nasıl fikir? Hele ki o düşen Fenerbahçe ise uf, tutmayın lan beni. Ulan Tedesco nasıl yenemedin şu Galatasaray'ı ya? Yensen şimdi liderlik keyfi sürecektik. Şimdi ikincilik bile riske girdi. Ne zaman yüzüm gülecek lan benim? Ne zaman? Benim kupam sende olduğu sürece istersen Los Galacticos kur, yine gün yüzü göremeyeceksin oğlum sen. Gün galibiyet günüdür. Gün ikinci olma günüdür. Gün Fenerbahçe'yi yok etme günüdür. Şş, Fener bu seninle oynayacağım sanıyor galiba. Uğraşma lan benle. Hala canım burnumda geziyorum zaten. Hepinize dalarım bak. Ben iç sahada misafirlerimi nasıl ağırlıyorum hiç duymadın herhalde sen. Şimdi ben kendimi övmeyeyim. Direkt kurbanlarım anlatsın sana. Kuzen bak bu manyak beni yendi. Beni yenen Fener'den puan aldı. Fener'den puan alan Başakşehir'den de puan aldı. Tüm bunları ve daha fazlasını yaparken evinde de sadece bir gol yedi. Kes lan tıraşı. Neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum ben. on dört maçta ligin en az gol yiyen takımı olabilirsin. Kendi sahanda sadece bir gol yemiş de olabilirsin. Hatta son zamanların en formda takımlarından biri bile olabilirsin. Ama olur da bu deplasmanda puan alırsam, bence bu söylediğine kendi bile inanmıyor kuzen. Kesme lan sözümü, ne diyordum? He şey, bu maçı kazanırsam ikinci olacağım oğlum. Haftalarca tırnaklarımla kazıya kazıya geldim ben bu noktaya. Her hafta yamyam gibi üst komşularım puan kaybetsin diye bekledim. Ve şimdi ikincilik koltuğu kollarını açmış beni bekliyor. Sence ben bu ikramı geri çevirir miyim oğlum? Sen tırnaklarınla kazıdın da ben ağaçtan mı topladım sanki? Sen Fener'i geç diye ben kendimi riske atamam, hiç kusura bakma. O zaman hodri meydan. İyi olan kazansın. Belki beni yenebilirsin ama şunu iyi bil, pestilini çıkaracağım senin. Benimle oynadığına pişman olacaksın. Sonraki maçlarında puan kaybettikçe hep beni hatırlayacaksın. Pardon kuzenler, şovunuz bittiyse artık sahaya mı çıksanız ha? Ne diyorsunuz? Ha yok biz tatlı dilden anlamıyoruz diyorsanız polis de çağırabilirim. Yürüyün gidin lan, iki manyak bir araya gelmiş anca çene çalıyorlar. Ağzınız değil ayaklarınız çalışsın artistler sizi. Geliyor gelmekte olan. Ne gelmesi oğlum, hayallerimi yıkıp geçti bile. Ulan kendi evimde altı maç hiç yenilmeden sadece bir gol yemiştim. Ama şimdi bu maçta iki gol yedim. Niye böyle oldu hiç anlamadım ya. Her şeyin bir ilki vardır kuzen. Fırtına modunu açtım, geliyorum. Bu saatten sonra kimse benden merhamet dilenmesin. Ya arkadaş Fener'in puan kaybına sevinemedim bile. Ulan Göztepe bir de renktaş olacağız. Başlayacağım şimdi senin yapacağın işe.
Ya kuzen ben daha ne yapayım? Başakşehir Fener'i markete ekmek almaya gönderince Trabzonspor da ikincilik koltuğunu boş sandı. Görmedin mi bir anlık boşluğu fırsatı çevirmek için Çanakkale'yi savunur gibi savundu kalesini. Ulan tek pozisyonda üç topumu çizgiden çıkardı bu manyak. Yetmezmiş gibi bir de son dakika topum direkten döndü. Bakma sen, ben bunu yenerdim de bu maç kol bozuktu. Şimdi boku yemediniz mi siz acaba? Onu yiyen sen olma kuzen. Hani seni geçtim ve sen artık üçüncüsün ya. Ben de onu diyorum işte, sizi FIFA'ya, U E F A'ya her yere şikayet edeceğim. Dünya üzerinde namağlup olup da üçüncü olan başka takım yoktur herhalde. Çok şükür bunu da başkasına kaptırmadım. Ama bunun tek bir açıklaması var. O da yapı. Bittiniz oğlum siz, bittiniz. Fener benim canım sıkma, git ötede oyna. Bu benim videom oğlum. Ağlayacaksan git kendi videonda ağla. Herife bak ya, galibiyetime gölge düşürmeye çalışıyor. O değil de Muçi'yi ne yapacağız Muçi'yi? Adam son üç haftada attığı beş hayvansı golle beni galip getiriyor oğlum. Haftaya Beşiktaş maçında Onuachu sarı kart cezalısı ama o kadar umurumda değil ki. Beşiktaş'ı Muçi ile vurma fikri. Çık aklımdan, çık çık. Ben bir gün bugünün geleceğini hiç düşünmedim mi sanıyorsun? Muçi'yi neden kadro dışı bıraktım sanıyorsun? Artık sırrımızı açıklama zamanı geldi Muçi.
Şimdi duymak istiyorum. Söyle bana. İçeride misin?
İçerideyim.
Göztepe dördüncülük koltuğunu güzelce temizledikten sonra ısıtmasını da açmayı unutma oğlum. Akşama teslim almaya geleceğim, ben gelene kadar hazır olsun. Ulan alt tarafı bir maç kaybettim, başıma gelene bak ya. Samsun sen de beşincilik koltuğunu temizle oğlum. Ne de olsa gerçek sahibi yolda geliyor. Göztepe değil mi? Göztepe'yi diyorsun. Ben seni yenince Göztepe beşinci olacak, onu diyorsun değil mi? Bilmem kuzen, sence onu mu diyor? Bence evet ama sen böyle bakınca emin olamıyorum. Hiç kusura bakma kuzen, bu maçı kazanırsam iki sıra birden yükseleceğim. Oğlum ben de iki sıra yükseleceğim, sal işte gideyim ya. Olmaz, eski günlerime geri dönmem lazım. Asıl ben eski günlerime geri dönmem lazım oğlum. Senin eski günlerin zaten buralar hep. Takıl işte sen buralarda, ben gittiğim yerden sana mektup yazarım. Samsun bunlardan biri kazanırsa sana yol görünüyor kuzen ama muhtemelen senin yanında ben de geleceğim. Doğru diyorsun kuzen, gel biz bavullarımızı toplayalım, sonra son dakika uğraşmayalım. Tamam, bunlar kıvama geldi. Antep'i de yola getirirsen Beşiktaş yüzyılı başlar. Oğlum otuz tane şut çektim, iki gol attım. Bunun üç tane isabetli şutu var, onun da iki golü var. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin kuzen. Oğlum maç önü videosunda o kadar söyledim sana. Bana bırak şu maçı, senin bir işine yaramayacak dedim. Niye dinlemiyorsun oğlum sen beni? Pardon da niye dinleyecekmişim acaba seni? Dördüncü olmam bir maça bakar oğlum. Avrupa hayalim var benim. Asıl senin ne işine yarayacak ki üç puan? Avrupa'ya gidip bizi rezil mi edeceksin yine? Artık değişim zamanı. Bundan sonra Avrupa'ya eski kafalı kokuşmuşlar değil, başarıya aç gençler gidecek. Buradan scout ekibime seslenmek istiyorum. Bize kaleci lazım değil mi? Evet. Size kaleci buldum oğlum. Zafer Görgen. Adama helal olsun. on bir kurtarış yaptı. Galibiyetimi engelledi resmen. Şimdi işin yoksa haftaya deplasmanda Trabzon'u yen. Benim maçım da zor kuzen. İçeride Göztepe. Göztepe mi dedim ben? Ne oluyor lan bir dakika. Selam kuzen. Kuzen söyle bakayım, ben seni yenersem ne oluyor? Vallahi kuzen çok gol atarsan ve Beşiktaş'la Samsun yenilirse belki dördüncü olursun. Çok gol derken ne kadar çok mesela? Mesela kuzen minimum dört farklı bir galibiyet belki yetebilir. dört fark yetiyor diyorsun yani. O zaman... O zaman yarınki izinler iptal beyler. Hazır ısınıksınız zaten. Soğumadan Çalışmalara devam edelim. Haydi bakayım göreyim sizi. Ulan ben kendi kendime kendi topuğuma mı sıktım yoksa ya?